Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün salonun şapını attıktan sonra arka odanın kalebodurlarına başladım. Bu şekilde buraya kadar gelmiş olduk. Saat şu an sekiz buçuk. Biz de paydos ettik. Artık gidip dinlenelim istedik biraz. Çünkü bu kısmın şapını da attık biliyorsunuz, elle karıştırdığımız için biraz zorluyor işin açıkçası. Ama düzgün yapıyoruz ki seramikte uğraşmayalım diye. Aynen böyle gördüğünüz gibi kitap gibi oturuyor yani yerine. Başka yerlerinde dolguları için hazırlık aşamaları Seyfo kardeşim devam ettiriyor. Ben de yarın bu kısmın eksiklerini tamamlayıp salona geçeceğim. Aynı malzeme, aynı desende salona da yapılacak. Böyle parke, ahşap desenli otuz üçe altmış altı santimlik bir malzeme. Defolu olmasına rağmen, ebatlarda sıkıntılar çıkmasına rağmen kullanım kolaylığı var. Köşeleri çok keskin değil yani oval, derz boşlukları o biraz kurtarıyor. Kendine göre bir malzeme. Tabii bizim işçiliğimiz güzel olduğu için o da kendini gösterecektir. Çok belli etmeyecektir. Burada da aynı şekilde devam edeceğiz. Bir akşam videosu çekeyim inşaatımızdan istedim. Hem yaptığımız işlerle alakalı hem de takvim icabı kayıt düşülsün, kayıt olsun diye. Çünkü daha önceden Bergama'daki yaptığım evin videolarının birçoğunun hard diskte silinmiş olduğunu gördüm. Nasıl olduysa, nasıl geçmediyse bir şey anlamadım. Onun için YouTube'dan bu özetlerden, bu çalışma uygulama videolarından derledim o iki saatlik yaklaşık videoyu. Öyle biz gideceğiz istirahat etmeye pansiyonumuza. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.